Evvabin namazı nedir? Akşam namazından sonra altı rekat namaz kılınır. iki, iki, iki olarak ikide bir selam. Efendimiz buyuruyor ki kim akşam namazından sonra altı rekat namaz kılarsa on iki yıllık ibadet sevabı alır. Şimdi kardeşlerim, mahrum insan kimdir biliyor musun? on iki saat gece olduğu halde kalkıp iki rekat teheccüd namazı kılmayan kişi mahrumdur. altı saat gündüzde yaşadığı halde iki rekat duha namazı kılmayan efendim mahrumdur. yirmi dört saat günde Allah ona verdiği halde bir saatini beş vakit namaza ayırmayan kimse mahrumdur. Koca bir kış üzerinden geçtiği halde Rabbinin kelamını öğrenmeyen kimse mahrumdur artık. Allah onu hayırdan mahrum kılmıştır. Yıllardır devletten maaş aldığı halde, yıllardır Allah ona bir ticaret kapısı, rızık kapısı açtığı halde hala onun maaşından, onun gelirinden bir fakir fukaranın elektriği ödenmemiş, sobasına bir kömür alınmamış, bir doğal gazı ödenmemiş, hala iyilik namına bir yerde para biriktirmemiş, bir Kur'an kursuna, bir camide onun bir tuğlası yok. Bu kimse mahrum bir kimsedir. Onun için bir hayır kumbarası evinizde daima tutun. Günlük çıkmadan oraya sadaka atarsanız o tık tık sesi gelirse işleriniz tıkırında gider. Onun için bir yere kötü günler için salih amel, sadaka biriktirmemiz lazım. Yarın bir gün Müslümana ihtiyacı olduğu zaman verirsiniz. Kendi adına bir talebe yetiştirirsin. Gazze'ye gönderirsin. Yarın bu Müslümanların başından savaş kalktığı zaman Allah onları muzaffer eylesin. Onların idamesi için paraya ihtiyaç olacak. Onun için şimdiden bir kumbarada onlar için, ahiretimiz için. Aslında sadaka vermek nedir? Şu cebinden çıkarıp bu cebine koymaktır. Hatta fazlasıyla. Evet. Allah öyle mahrum olanlardan eylemesin. Yine Peygamberimiz